Sevgili dostlar, herkese merhabalar. İyi bayramlar. Fındık bahçelerimizde burası rakım olarak yüz yüz elli metre arası sahil kolda bir yer ama Perşembe'nin e, sahil kolu denizden aniden yüksek ol, yükseldiği için arazilerimizin eğimi bu şekilde. Telefon pek iyi çekmiyor. Belki canlı yayının görüntüsü kaliteli olmayabilir. G S M iyi çekmediği için. Ama bizde araziler böyle. Gördüğünüz gibi şu araziler teker teker insan eliyle toplanıyor. Ee, bizim bir tane eğimli fındık bahçemiz var. Şu bulunduğum taştan aşağısı, şu kısım, ee, bizim baktığımız kısım. Burada dal sayılarını falan indirmiştim. E, fakat yer yer e, şu üstten baktığınız zaman bakın şu taraf e, şu bahçenin şu bölgesi e, amcamın. Dikkat ederseniz orası sapsarı. Çünkü o hiç bu sene pek bakamadı. Bizim bahçe biraz daha yaprakları e, biraz daha ne desem size koyu. Bakımlı ve bakımsız bahçe belli oluyor. Bir ikincisi de sevgili dostlar bakın. Burası diğer bir amcamın bahçesi. Şimdi burası sınır. Bahçenin yeni otunu şöyle eliyle vurdu ama bakın dip sürgünlerindeki külleme belirtilerine bakın. Otlar da yeni biçildi. Ben ne kadar mücadele etsem bile şu kısımları ben biçmiştim. Tekrar geldi. İkinciyi de normalde üç sefer vuracaktım ama kısmet olmadı. İkinciyi de bir on gün, on on beş gün içerisinde vurup artık hasata hazır hale getireceğim. Ama e, siz mücadele etseniz bile civar komşularınız mücadele etmeyince rüzgar, e, hayvanlar vesaire e, bu mantariyel hastalıklar diğer bahçeye yayılıyor sevgili dostlar. Böyle bir durum var. Şimdi buradan buraya niye geldim? Bir bahçemizde fındık dip sürgünü temizliği yapmıştım. Akşam üzeriydi. Fındık dip sürgünlerini koyduğum yerden toplayamadım. Şimdi tırpan işlemi öncesi yapacağım için e, tırpan motorunun misinasına takılıyor. Biraz kalın oluyor burada dip sürgünleri. Dolayısıyla onları toplayacağım. Ama arazilerimiz böyle sevgili dostlar. Burası sahil kol, yağlı, e, palaz ağırlıklı. Burada pek kara fındık falan yok. Bu bölge e, medrese önü civarı. Fatsa'yla Perşembe'nin ortasında bir yer. Bilmiyorum görüntü kalitesi nasıl. Bu gördüğünüz dağlar, bayırlar teker teker toplanıyor. Şu fındık üstü, dal üstündeki sürgünleri görürseniz buradan <laughs> daha iyi görünüyor. Fındıkların yoğunluğunu.
Isırgan kökleri herbisit olarak kullanılıyormuş. Denemek lazım. Ahmet abi sizden ilginç bilgiler geliyor yine. Şimdi dediğim gibi burada kimyasal kullanmadım. Bakteri uyguluyorum ama ee, işte bakın küllemenin belirtileri yapraklara sıçramış. Dün buraya tekrar bir bakteri uygulaması yaptım. Bakalım buraya kimi hiçbir kimyasal uygulamayacağım. Bakalım fındığın ne kadarı kalacak. Şimdi az önce e, şey Ferhat abi yazdı. Ben bu Bayer'in Proteus diye, e, bir ilacı var. Külleme ilacı. Onu kullandım. Geçirdi dedi. Bakın bazı fındıklarda etkili olmuş. İnşallah dün kullandığım bakteriyi bir faydası olur. Şimdi size onu gülleci bulamadım. Abi buraya gülleci de uyguladım. Bak şeyi ilk gördüğümde. Ama pek bir etkili olmadı. Bakın fındığın dışına bakın. İçini kıralım. Bu fındıklar acaba dökülür mü bilmiyorum. Yani yirmi yirmi beş gün sonra olacak hasat. İçini de kıralım. Evet abi. Bakın on iki gün önce fındık burada elma çekirdeği gibiydi. Bir anda büyüdü. Bilmiyorum görüntü kalitesi nasıl. Fındık da iç doldurmuş. Ee, eğer dökülmese bile belki randımanla küllemenin etkisi olur. Bakın. Dışında külleme belirtileri var. Bir kırayım tekrar. Evet bakın tamamen içini doldurmuş sevgili dostlar. Ama hala ip bağlantısı var. Demek ki hala besleniyor. Küllemenin etkili olduğu bir fındık. Ama iç dolgunluğu falan var. Umarım dökülmez.
Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Doğu Karadeniz'de fındık tarımı zor. Şu alt kısımda şimdi yol geçti. En azından fındığı fıstığı pat patla götürebiliyoruz ama buraya gelmek de bayağı, ulaşımı da zor bir yer. beş altı yıldır dediğim gibi alt kısmında yol var. Eskiden yol da yoktu. sekiz on yıl önce buradan her şey insan gücüyle, hayvan gücüyle çıkarılıyordu. Düşünün bu araziden. Herkese iyi çalışmalar, iyi bayramlar diliyorum.